Bir daha basın bakalım.
Bak şöyle oldu.
Tamam. Çekiyor şu anda.
Yolunda kal. Ne yaparsın anlat bize. Hadi.
Vallahi hocam hiç bu kadar şey olacağını bilmiyordum.
Debriyaj.
Zevkli olacağını bilmiyordum açıkçası.
Hafif fren. Yaptığın her şeyi anlatmanı istiyorum.
Şu anda debriyaj, fren,
Evet.
vites attık. Bekliyoruz. Öndeki aracı.
Acele etmek yok.
Hareket edeceğiz. Acele etmiyoruz.
Hadi bakalım. Biraz sol.
Allah Dilay hocamdan razı olsun.
Devam.
Bu iş aslında çok çok zevkliymiş ama ben gözümde çok büyütmüşüm. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız.
Evet.
Şu anda hayal bile edemediğim bir trafiğin içindeyim. Ve araba kullandığım rüya gibi. Öyle söyleyebilirim.
Acele etme.
Etmiyoruz hocam. Yavaş yavaş. Şu anda bu trafik akıyor ve ben araç kullanıyorum. Gerçekten, gerçekten hayal edemiyorum.
Acele et. Geç, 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 geç. Evet. Harikasın sen. İşte bu kadar.